Her sefer gelme benim üzerime, yeter dinmedi mi yüreğin, derbeder ettin beni ellerinde, kader bitmedi eziyetin. Her sefer gelme benim üzerime, yeter dinmedi mi yüreğin, derbeder sefer gelme benim üzerime, yeter dinmedi mi yüreğin, derbeder ettin beni ellerinde, kader bitmedi eziyetin. Yeter dinmedi mi yüreğin, derbeder ettin beni.
Gerçekten Kapadokya'nın çok güzel bir kulisinde şu anda klip çekiyoruz. Tabii koltuk ve böyle bir manzarada kendimi böyle zirvede sanki bir dünya lideri gibi hissediyor insan. Hiç kalkmak istemiyor bu koltuktan. Yani dünya liderlerini de iyi anlıyorum. Böyle bir zirvede olup gücü olup bu koltukta oturunca onları kaldırmak zor oluyor biraz. Ama tabii bizim aramızdaki fark, onlar halkın oylarıyla bu zirveye geliyorlar. Bizlerse duyguları, gönülleriyle öyle de gidiyoruz herhalde. Öyle yani. Şimdi Kapadokya'da bu bizim kaçıncı, herhalde üçüncü çalışmamız. İlk ben Kapadokya'ya geldiğimde 1999 yılıydı. Ve burada propaganda filmini çektik rahmetli Kemal Sunal, sevgili Metin Akpınar, Meltem Cumbul ve birçok değerli oyuncularla yaklaşık bir 1,5 ay burada yaşadık. Hemen hemen yörenin her yerini bilirim. Tabii o günden bugüne çok şey gelişti. Özellikle turizm. O dönemlerde bilmiyorum balon turizmi var mıydı? Bilmiyorum kaç yıllarda başladı ama çok nadirdi, azdı. Ve tabii ki bu kadar ziyaretçi de yoktu. Yani biz şahit olmadık o yıllarda. Ne olduysa bu 2000'li yıllardan sonra herhalde, değil mi, bu turizme açıldı Kapadokya yöresi. Ve şu anda da çok güzel devam etmekte. Ve daha sonra iki kere klip çekimine geldik. Bundan birkaç yıl önce bir klip çektik. Şimdi bugün de yine bir klip çalışması için buradayız. İşte herhalde bugün çalışıp döneriz. Onun haricinde Kapadokya ile ilgili söyleyeceğim şu var. Kapadokya hani mekan olarak dünyada eşi benzeri olmayan bir şey. Ben yeterince hak ettiği turizmi, o potansiyeli hala yakaladığına inanmıyorum ama umarım önümüzdeki dönem içinde, zaman içinde Kapadokya daha fazlasını hak ediyor.
Çünkü böyle bir mekan, böyle bir tarih, böyle bir uygarlığın yaşandığı dünyada başka bir örnek, başka bir bölge yok. Kapadokyalılar için en güzelini, en hayırlısını diliyorum. Şarkımız yeni bir şarkı ve şarkımızın adı Bitmedi Eziyetin. O yüzden bu sefer böyle bir trio çalışması. Genelde düetler yapılır. Biz bir trio çalışması denedik. Bir bayan arkadaşımız ve bir de iki solist olarak güzel bir şarkıya eşlik ediyoruz. Şarkıyı yazan Levent Solmaz arkadaşımız çok güzel bir şarkı yazdı gerçekten. Kendisini Almanya'dan tanırım. Uzun yıllar o da müzikle uğraşmakta. Ama daha henüz o büyük patlamayı yaşamadı. Çünkü çok büyük başka ticari işlerle uğraşıyor kendisi. Bir şey <laughs> yanlış söylersem sen düzeltirsin. Belki sonra kendisi de ifade eder. Böyle şimdilik. Şarkıdan şimdilik mırıldanmayalım. Çünkü daha henüz erken, biraz klibin çıkmasına zaman var. Ama şimdi klip çekerken isterseniz biraz ne bileyim görüntü alabilirsiniz. O yüzden hani şimdilik daha henüz şarkıyı yayınlamak istemiyoruz. Biraz gizemli ilerliyoruz.
Her sefer gelme benim üzerime, yeter dinmedi mi yüreğin, derbeder ettin beni ellerinde, kader bitmedi eziyetin. Her sefer gelme benim üzerime, yeter dinmedi mi yüreğin, derbeder ettin beni ellerinde, kader bitmedi eziyetin. Her sefer gelme benim üzerime, yeter dinmedi mi yüreğin, derbeder ettin beni ellerinde, kader bitmedi eziyetin.